Evet, tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere S20 Ultra ön ekran ve arka kapağını değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ekranı komple kırık olduğundan dolayı bunun değişimi sağlayacağız. Tam detaylı olarak sizlere videoda göstereceğiz arkadaşlar. Samsung Galaxy G988 şu anda ekran değişimi yapıyoruz. Kasalı, çerçeveli, çıtalı olarak. Telefonumuz ekranı bu. Yeni takılacak ekran arkadaşlar bu. Kapak. Samsung Galaxy S20 Ultra arka kapağı. Öncelikle telefonumuzun arka kapağına 50-60 derece bir ısı uygulayarak arka kapağının daha iyi sökülmesi için işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ince bir jiletin yardımı veya pena yardımıyla arka kapağını sökeceğiz.
Benim Yarısını.
Samsung Galaxy G988 şu anda arka kapağını söküyoruz.
Evet, şu anda kapağını söktükten sonra arkasında bulunan vidaları söküyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir telefon arkadaşlar bu. Padişahım çok yaşa. Evet, işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet, şu anda sarj soket koruma kapağı ve NFC parçasını gördüğünüz gibi söküyoruz. Samsung Galaxy S20 Ultra ekran değişimi ve arka kapak değişimi yapıyoruz videomuzda.
Evet, üst kısmında bulunan anakart koruma kapağı ve NFC uygulaması. Gördüğünüz gibi vidalarını söktükten sonra bataryamızın üstünde kaldırıyoruz. Sarj soket bordunun koruma kapağı bu da. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmeti mevcut. Yapılan işlemler 6 ay garantili ve yanında kırılmaz cam hediye ediyoruz arkadaşlar. Ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek numaramız, web sitemiz üzerinde canlı destek hattımız veya ürün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Şu anda işlemlerimiz devam ediyor. Flexlerimizi kaldırdığımız zaman bunlara dikkat etmeniz gerekir. Delici madde kullanmamanıza dikkat edin. Sarj soket borduna giden ve anakarta giden flexleri.
Samsung Galaxy S20 anakart. Samsung Galaxy S20 ön kamerası şu anda gördüğünüz gibi selfie kamerası. Diğer kameralar anakarta bağlıydı. Kasamızın üzerinde bulunan parçaları şu anda tek tek alıyoruz arkadaşlar. Bataryası, şarj soket board'unu şu anda alacağız. Samsung Galaxy S20 Ultra bataryası. Kasamızın üzerindeki parçaları söktükten sonra tekrardan yeni kasaya uygulayacağız şimdi arkadaşlar. Yeni ekranı yani kasalı bir ekran kullanacağız. Orijinal ekran. Samsung Galaxy G880 şu anda videomuzda ekran değişimi yapıyoruz.
Telefonumuzun parçalarını şu anda kasamıza tekrardan topluyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi eksiksiz bir şekilde.
Evet, şu anda telefonumuzun bütün parçalarını kasaya taktıktan sonra cihazımızı topluyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Tufan İletişim olarak sizlere Samsung Galaxy S20 Ultra ekran değişimi ve arka kapak değişimi videomuzda yaptık. Gayet başarılı bir şekilde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.